Kanalımda ve mutfağımda herkese merhabalar. Bugün iki farklı menü çıkaracağım. Kumru ve hamburgerin tarifini vereceğim sizlere. Hem doyurucu hem pratik menülerim. Şöyle önce hamburgerimden başlamak istiyorum. İki tane hamburger ekmeğim var. 500 grama yaklaşık kıymam var. Kaşar peynirim var. Şöyle baharatlarından bir tatlı kaşığı tepeleme kırmızı toz biberim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Onu kıymamın üzerine ekliyorum. Ve hamburgerin üzerine bırakmak için de soğanlarımı halka halka doğradım. Domateslerimi de aynı şekilde. Şöyle salatalık turşumdan da aynı şekilde doğradım. Videom uzun sürmesin diye. Onları önceden doğradım, hazırladım. Bunu bir kenara aldıktan sonra şimdi kıymamı karıştırmaya geçiyorum. Kıymalarımı güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra şöyle avucuma alacağım. Köfte şekli vereceğim. Elimizle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra tavamda şekil vereceğim. Bastıracağım tavada. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Köftelerimin hepsini hazırladım. Tavama koydum. Tavamın altına az bir şey yağ sürdükten sonra köftelerimi şekillendirdim. Tavama koydum. Baktım kıymam çoktur arkadaşlar. Bu kıymada kaç kişilik menü çıkarabilirim? Ona karar verdim. Toplamda 6 kişilik menü çıkardım. 6 kişilik hamburger yapacağım şimdi. Hamburgerimi yapıp bitirdikten sonra kumrunun yapılışına geçeceğim. Şimdi köftelerimi çeviriyorum. Bir şekilde kızartacaksınız arkadaşlar. Şimdi köftelerim bir tarafta kızarınca diğer tarafta da ekmeğimi getirip şimdi hafiften bu yağa bandırıp kızartayım. Ekmeğimin diğer malzemelerini bırakmaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi köftelerim oldu arkadaşlar. Köftelerimin üstüne böyle birer dilim cheddar peyniri üstüne bırakıyorum.
Hepsini aynı şekilde yaptıktan sonra bir şeyler üzerinde şimdi yemekleri olacak. Şimdi ekmeğimin malzemesini bırakmaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ekmeklerimin üzerine marullarını bırakıyorum. Kıvırcık marullarım vardı arkadaşlar. Onları bırakacağım. Bunu aynı şekilde bıraktıktan sonra turşularımı bırakıyorum. Buna da aynı şekilde yapıyorum. Ve halka halka kestiğim domateslerimi de ilave ediyorum. Ve aynı şekilde ilave ettikten sonra şimdi köftelerimi ilave edeceğim, üstüne bırakacağım. Köftelerimi de bıraktıktan sonra halka halka doğradığım soğanları üstüne bırakıyorum. Ve şimdi ketçapla mayonez döküyorum. Şimdi tekrar üzerine bir parça marul bıraktıktan sonra şöyle ekmeklerini üzerine kapattıktan sonra yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu servis tabağıma alıyorum. Bunu aynı şekilde. Şimdi bunlar hazır arkadaşlar. Şimdi kumrunun yapılışına geçiyorum. Kumruyu da yaptıktan sonra beraber servis edeceğim. Şimdi arkadaşlar kumrunun yapılışına geçiyorum. Şöyle ekmeğimi, büyük somun ekmeğimi aldım. İkiye böldüm. İçini açtım. Sandviç ekmeği kullanacaktım arkadaşlar. Belki öğrencilerimiz kendine yaparlar diye sandviç ekmeği küçük gelir onlara. En azından bundan yapsa daha doyurucu olur onlar için. O yüzden bu ekmeği tercih ettim. Şöyle salamlarım var. Salamlarımı hepsini ince ince şerit halinde doğradım. Sosislerim vardı. Sosislerimi de aynı şekilde ince ince şerit halinde doğradım. Şöyle sucuklarım vardı. Sucuklarımı da şöyle küp küp şekilde doğradım. Ve üzerine bırakmak için kaşar peynirim var ve salatalık turşum var. Şimdi bunları bir kenara aldıktan sonra tavamı ocağıma aldım. Yavaş yavaş bunları içine ekleyip hafiften yağda hafiften çevirip kızartacağım.
Ocağımın altını açtım. Şimdi salamlarımı içine ilave ediyorum. Hafifte tavama hafifte yağ aldım. Şöyle salamlarımı ilave ettikten sonra bunları biraz çevirdikten sonra bir köşeye, bir kenara alacağım. Sonra sosislerimi ilave edeceğim. Salamlarımı bir iki defa böyle karıştırdıktan sonra bunları bir kenara böyle bırakıyorum. Ve sosislerimi ilave ediyorum tavama. Sosisleri de aynı şekilde karıştırmaya iki üç defa karıştıracağım bu şekilde yağın içinde. Tavadaki yağ sosislerin her tarafına gelecek şekilde karıştıracaksınız. Bunları güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra onları da bir kenara böyle çekiyorum. Şimdi sucuklarımı ilave ediyorum. Sucuklar da her iki tarafı kızarana kadar tek tarafa çevirip kızartacaksınız. Oldukça pratik ve doyurucu güzel bir tariftir arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde karıştıracaksınız. Çabuk karıştıracaksınız ki yanmasın arkadaşlar. Şimdi ekmeklerimi salam sucukların yağına bandırıyorum. Bu şekilde hepsini bandırdıktan sonra her iki ekmeği de aynı şekilde yapıyorum. Şimdi malzemeleri ekmeğin arasına bırakmaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ekmeğimin arasına malzemelerimi geçmeden önce şöyle kaşar peynirlerimi de tavama bırakayım. Onlar da karamelize olsunlar hafifte. Şimdi ekmeğime geçiyorum arkadaşlar. Şimdi ekmeğimin içine mayonezimi gezdiriyorum. Ketçabımı da gezdirdikten sonra şöyle salatalık turşularımı bırakıyorum.
Şimdi arkadaşlar, sıra geldi salamları bırakmaya. Şöyle sucukları da bıraktıktan sonra kaşar peynirimi karamelize edecektim şöyle. Biraz fazla eridi arkadaşlar. Hiç sorun değil. Aynı şekilde alıp ekmeğinizin içine şöyle ekliyorsunuz. Şöyle salam sucuklarımı bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Bol bol bırakıyorum. Sucuklar da aynı şekilde. Öğrencilerimizin doyacağı kadar bırakıyorum. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ders aralarında bu şekilde doyurucu bir ekmek arası kendinize yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamburgerlerim, kumrularım hazır. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Mutlaka denemelisiniz de. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.